Ekrem İmamoğlu ile baba oğul ilişkisi gibiyiz.
Şimdi Kemal Bey'e sesleniyorum. Oğlun sana ihanet ediyor. Balıkçı ziyaretinde Kılıçdaroğlu'nu boşa düşürmüş. Karadeniz turu yapmış, CHP Genel Merkezi'nin haberi yok. Mezhep ayrımcılığı yapıyor. Kendisini Sünni, Sayın Kılıçdaroğlu'nun Alevi olduğunu vurgulamak istiyor. Kılıçdaroğlu'na yanındayız mesajı atıyor ama hiçbir şekilde Cumhurbaşkanı adayımızsın demiyor. Konsoloslarla birlikte toplantılar düzenliyor. Demek ki Kılıçdaroğlu'nun gün ve gün altını oyuyordu. Sayın Akşener de İmamoğlu'nu destekliyor. Ama burada Sayın Akşener'e tekrar söylüyor. Kılıçdaroğlu'nu bir dakikada satan sizi kaç saniyede satar? Sosyal medyada adaylık çalışmaları, organize anketler ve en sonunda da Saraçhane Çatla ile işbirliği.
Saraçhane. Evet.
Demek ki burada neyi görüyoruz? Kılıçdaroğlu'nun an ve an altı oyuldu ve hamleler yapıldı. Evet. Şimdi bugün Kılıçdaroğlu çıkmış diyor ki biz baba oğul gibi. Olmaz olsun böyle evlat ya. Allah kimseye böyle evlat vermesin.
ON10 TV'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.